Merhaba arkadaşlar, Angel Kehanet'ten ben Sani. Hoş geldiniz kanalıma. Arkadaşlar bugün cici destelerim gelmiş. Sizi tanıtmak istiyorum. Ee, öncelikle unicorn desteleri, yani çok güzel, e, bakabilirsiniz. E, açıyı görebiliyor musunuz? Evet. Yani arkadaşlar nasıl, yani çizime ait, gerçekten çok hoşuma gitti. Ve e, bunları e, ablam e, bana hediye etmiş. E, ona teşekkür ederim. Çok iyi ve e, çok e, spiritüel bir e, dışıl enerji. E, ve gerçekten e, bu yönlerde e, birbirimize hep destek olmuşuzdur. E, ve e, tabii ki olmaya devam edeceğiz. Teşekkür ederim ablama. E, kesen bereketle dolsun. Hep rızklı ol, hep sağlıklı ol, hep huzur içinde ol. Ee, arkadaşlar e, bu destemizde e, Oracle, Oracle Fires, e, Oracle destemiz. Bakın. Yani şimdi çizimleri çok başka, değişik ve daha çok böyle ilgi çekici ve aslında e, doğru rehberlik aksın hepimiz için. Tabii Oracle destelerimiz böyle. Um, şimdi e, Forest Enchantment, Enchantment, e, yani e, tarot destesi gibi. Arkadaşlar şimdi desteğe bakalım. Yani gerçekten çok güzel ve e, anlamlı, yani konuşabiliyorsun onlarla. Teşekkür ederim Allah'ım. Evet. Şu anda bu kart üçgen ilişkilerde olanları ben anlat diyor. Evet, e, diğer kartımız e, Fairy Tarot Cards, e, yani e, Reading, e, meleklerden mesajlar olarak e, doğrultusunda. E, tabii ki e, dil konusunda e, Yani İngilizce ve Danimarkaca olabilir. Evet. Ki tabii e, kitaplarınla beraber e, bir bakman lazım. Evet, diğer kartımız hmm, Heal e, Yourself. Heal Yourself. E, reading kartlarımızdan Inna e, Segal'ın e, kartları. Arkadaşlar gerçekten nasıl ruh halini anlatıyor ve yani nasıl da ilgi çekiyor gerçekten. Ve anlatması gereken ve hangi ruh hallerindesin, emin ol doğru bilgileri alacaksın. Ee, buna niyet ediyorum, seçiyorum ve niyaz ediyorum. Teşekkür ederim ki burada dua eden şu anda bir e, dışıl enerji var. Beyazlar içerisinde. Sanki e, özüyle buluşmuş ve e, ruhuyla birlik ve bütünlük içinde, yani yirmi dört rakamı evrende çok e, gerçekten e, etkili bir rakam. Toplamı altı oluyor. İki rakam kendi yükseliş frekansıyla, enerjisiyle ilgili. dört rakamı başka e, işte e, e, aşk, sevgi e, ve e, değişim ve dönüşümün e, toplamı, e, yani e, maddi ve manevi e, çekim yasa gücünü kendine çekmek e, gibi diyebilirim. Ve burada gerçekten üçüncü göz çakrası açılan dışıl enerjiden e, ve e, evet yani kendi imparatoriçeliğini kurmuş. Evet, eskiden e, olmuş, yaptı yani onu e, ikilem enerjisine sokan bir enerji olmuş. Şimdi biz daha e, yani e, şu anda kartlarımızı tanıtıyoruz. Yani ben çiçeğlerimi çok sevdim arkadaşlar. Yani bakın, öncelikle şu anda e, heyecandan bakın siz. E, my my Mystical e, Wisdom. Yani e, kartlarına şu anda bakın. E, açı gözüküyor mu? Evet. Bakın nasıl güzel. Evet.
Hayırlı ve bereketli, bol bilgelik ve bol doğru rehberlik bize niyaz ediyorum ve niyet ediyorum. Tüm kartlarımla doğru bilgeliği ve doğru rehberliği size aktarmaya niyet ve niyaz ediyorum. Her zaman dahilin içerisinde olursak olalım. Ee, iyi günümüzde, kötü günümüzde, belki zor aşamalarda, ilişkinin en zor dönemlerinde bile e, biz birbirimizi yalnız bırakmamış e, ve beraber e, bu kolektif beraber yürümüş ve yürüyecek ve daha e, nasıl büyük bir aileye dönüşeceğiz, emin olun. Bunu seçiyorum ve tüm kalbimle niyaz ediyorum. Arkadaşlar gerçekten çizimler ve tasarımlar süper. Yani e, <laughs> yani anlıyorum, konuşuyorlar bana. Evet arkadaşlar, deste seçimimiz yani deste tanıtımımız bugün bu kadardı. Bunu işte başka yayınlayacağım. Tabii ki birazdan deste seçilimini yani açılım yapacağım. Eril dişil e, açılımı yapacağız. E, bilinçaltı e, eril dişili okuyacağız. E, ve onu tutan ve engelleyen e, ve e, aslında e, yeni başlangıçlar olan e, veya e, yeni ilişkilerde e, yani bitirmiş olanlar, bunları zaten kolektif olarak ayırmış olacağız. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Destelerim de cicilerim de çok sevimli. Yani gerçekten unicornlar var ya, ya hepsi aşk, hepsi aşk konuşuyor. Tabii diğer destelerimi de çok seviyorum biliyorsunuz. Daha birkaç tane destem de işte daha yurt dışında, yanımda değil. Ama yani e, ben seviyorum, onlar bana konuşuyor. Hayır ya, şu an şu an üzülmek zamanı değil. Şu an e, evet içine ağlıyorsun. E, bir dışıl enerjiden bahsediyorum. Çok içine içine ağlıyor. Lütfen bu enerjiden çıkman gerekiyor. İzin ver sana yardımları dokunan, sana iyi gelen insanlar çevrende olsun. Seni gerçekten seven insanlar çevrende olsun.
Evet. Evet arkadaşlar, şu anda video tanıtımımızı yaptık. Ee, birazdan hazırlanacağım. Eril dişil açılımı yapacağız. Sizi çok seviyorum. Bay bay.